Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tütenen solacak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Darmına halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın.
Spet göğe
Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkı.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da bu da.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırırım mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Yıkıma yok,
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.